İşte beklediğimiz gün geldi Halil. Yarın akşam gazinoda işe başlıyorsun.
Sizi utandırmayacağım. Hiçbirinizi. Bana yaptığınız yardımlar için hepinize teşekkür ederim.
Senin gibi çalışkan bir çocuğa ne yapılsa yeridir evladım.
Sağ olun.
Bizi utandırmayacağını ben biliyorum.
Bütün müzik otoritelerini yarın akşamki ilk geceye davet ettim. Dost, düşman herkesi. Rakiplerimi bile. İrili ufaklı bütün gazino sahipleri yarın akşam orada olacak ve de seni dinlemeye gelecek.
Bir kişi hariç. Değil mi Hamdi Baba?
Başlama gene evladım. Bu mutlu günün arifesinde keyfini kaçırma gene. O gün de gelecek. Öyle değil mi Cemal?
Sıra ona geliyor zaten.
Ha, tabii.
Ne iyisiniz. Nasıl böyle iyi olabiliyorsunuz?
Senin iyiliğinden evladım.
Hadi bakalım yarın akşamın başarısına.
Gelecek mutlu günlere.
Bizi düşünüp sevenlere.
Anneme.
Hı?
Bu çocuğu kaçırmışız. Aklınız neredeydi?
Hamdi bize haber vermeden Cemal'le anlaşmış.
Olmaz böyle şey. Bu çocuğu ben istiyorum. Ne yapıp yapın işi bitirin. Bu ses bizi mahveder. Beni bugüne kadar böylesine duygulandıran bir ses duymadım. Bu çocuğun sesinde adeta bir büyü var. Dinleyeni kendisine bağlıyor, esir ediyor.
Nasılsınız Suat Bey? Bir arzunuz var mı?
Sağ ol Cemal'cim. Bu sefer sen atlattın bizi. Gerçekten bu çocuk bir harika. Beni onunla tanıştırır mısın?
Tabii emrin olur. Birazdan kulise buyurun.
Demek genç kabiliyetimiz Halil sensin.
Evet efendim.
Sesin çok güzel. Seni çok beğendim. Yarın akşam senin için bizim evde bir parti vereceğim.
Ama bilmem ki Cemal Bey ne der?
Sen ne dersin Cemal?
Matineden sonra geliriz. Sana hayır diyebilir miyiz?
Öyleyse anlaştık. Yarın gece bizdeyiz. Hadi hoşça kal.
Bu Suat Bey kimdir Cemal Bey?
Bizim tek rakibimiz. Gazinocu. Eskiden bir inşaat şirketinde muhasebeci mi, müdür mü neydi? Sonradan girdi bu işe. Öyle değil mi Hamdi Bey?
<laughs> Öyle. Sonra da girdi ama pir girdi. <laughs>
Sanki onu bir yerde görmüş gibi. Hiç yabancı gelmedi bana.
Nereden tanıyacaksın oğlum? Suat Bey o. Sen o dünyanın adamı değilsin.
Bilmem, öyle geldi bana.
Hamdi, seninle biraz konuşalım. Bu çocuğu ben istiyorum, anlaşıldı mı?
<laughs> Hiç değişmemişsin. Hep sen, hep birinci. Tekel sen olacaksın.
Bu ormanda kral olmak kolay değil. Avını kimseye kaptırmayacaksın. Kaptırırsan bir kere sonu gelmez, gidersin güme.
Dedim ya hiç değişmemişsin. İnsanlar aya gidiyor, sen hala orman kanunlarını uyguluyorsun.
Aya giden benim insanım değil. Ben kendi toplumumun kanunlarıyla ayakta dururum. Bana ne gavurun kanunundan. Ben kendi işimi bilirim. Benim bildiğim bu.
Peki ne veriyorsun ha? Biz de yaşamak için çabalıyoruz bu ormanda.
Cemal'in verdiğinin üç mislini. Artı sana yüzde yirmi.
Ha, bak işte o zaman iş değişir.
Aferin sana. Zaman seni eğitmiş, yola gelmişsin Hamdi.
Ee, ha?
Hamdi baba. Bu ihtiyarı kandırmak ne de kolay değil mi? Güçsüz çünkü, zamanı yok. Treni kaçırmış bir kere. Ne koparırsam kâr diyor. Siz de bunu biliyorsunuz. İnsanların zayıf yanını bildiğiniz için de onları kullanıp basamak yapıyorsunuz.
Bizi mi dinliyordun oğlum?
Evet, bütün konuştuklarınızı istemeden kulak misafiri oldum. Keşke olmasaydım. Bunu nasıl yaparsın Hamdi baba? Sana saygım olmasa...
Bak dinle evladım, yavrum, biraz dinle, anlayışlı ol.
Niye böyle hırçınlaşıyorsun evladım?
Bana evladım demeyin. Ben kimsenin evladı değilim. Hadi gel Hamdi baba, gidiyoruz.
Ne oldu? Onu hiç böyle görmemiştim.
Halil'i kızdırdık galiba. Hamdi şimdi onu yatıştırır. Çocuk işte, fazla heyecanlı.
Ben gidip bakayım. Hoşça kalın Suat Bey.
Görüşelim, tekrar beklerim.
Gene ne oldu Suat?
İş icabı ama olmadı. Sen kazandın Cemal, kutlarım.
Bunu bekliyordum.
Ne oldu gene oğlum?
Onlar kazandı anne. Hani sen hep dersin ya, masallardaki gibi. İyilik perisi kazandı. Kazandılar mı acaba?